İletişim kurduğum tüm öğrencilerimle paylaşmayı düşünüyorum. Buradan çok büyük hayallerle, çok büyük ümitlerle gidiyorum.
Ben şunu rica ediyorum, özellikle ilköğretim e, çağındaki öğrencilerle bu müfredatın tanıştırılması.
Tüm derslerde bu tür aktif uygulamaların yapılmasının uygun olduğunu düşünüyorum.
Yöntemi okullarda kullandığımızda eminim ki başarı çok çok daha artacaktır.
Burada şu andan itibaren gittiğim okulumda, çevremde öğrendiklerimi dinamizmli, hayat dolu bir çalışmayla en küçükten en sona kadar götüreceğime inanıyorum. Başarılı oldu, olacağına inanıyorum.
Kısacası herkesin paylaşması gereken bir eğitim olduğuna inancım tam. Çok teşekkür ederim.
Oturumlar sayesinde kendi düşüncelerimizi ve yeteneklerimizi geliştirdik. Kendi değerlerimizi bulduk ve karşımızdaki kişiyle nasıl ilişki kuracağımızı öğrendik.
Biz farklı farklı projeler geliştirdik sınıf olarak. Biz on A sınıfı olarak yaptığımız projede yasa dışı göçmenler için, orada bulunan küçük çocuklar için bir ana sınıfı düzenledik.
Renk Çemberi projesinden hocalarımız bize bahsettiğinde sınıf olarak gerçekten çok büyük bilgi duyduk. Hepimiz bu projeye katılmak, bu projenin bir parçası olmak istedik.
Biz de dokuz D sınıfı olarak Patilere Empati adlı bir proje gerçekleştirdik. Amacımız sokak hayvanlarına karşı farkındalık kazandırmak ve onların temel ihtiyaçlarını giderebilmekti.
Hocalarımız öğretmen kimliklerini bir kenara bıraktılar ve bizlerle arkadaş gibi oldular. Bu da kendimizi daha kolay ifade edebilmemizi sağladı.
Renk çemberi, aynı gözlerde farklı bakışları birleştirebilmektir.